Bursa Merinos'la karşı karşıya geliyor Balıkesirspor. Özgür'den önce savunma ve Emrah topla buluşan oyuncu sol tarafta. Emrah. Emrah sol çizgide topla hareket halinde. Şimdi içeriye Özgür'e doğru. Özgür çevirebilir mi? Çeviremedi sevgili seyirciler. Şimdi Volkan, Mehmet, Murat, Koray, Koray, Koray'ın ortası kırk beş artı ikinin içerisindeyiz sevgili seyirciler. Yaklaşık otuz otuz beş saniyelik bir zaman kaldı duraklama anlarının bitmesine. Cumhur kafayla çevirdi. Merinos atağı sağ tarafta Volkan topla buluşan oyuncu Volkan çevirdi içeriye ve top ağlarda son saniye sevgili seyirciler. kırk beş artı iki. Evet, sağ taraftan Volkan'ın kestiği, içeriye kestiği top ceza alanı içerisinde altı pasta topu önünde gören Osman topu ağlara gönderiyor ve kırk beş artı ikide sevgili seyirciler Balıkesirspor bir sıfır mağlup duruma düşüyor. Ve hakem de ilk yarının sona erdiğini belirten düdüğü çalıyor. Şimdi kullanıldı Yunus arka tarafta Özgür vuruşu kale içerisinden çıkardılar. Dönen top. Aydın, Emrah atışı kullandı. Özgür'e doğru. Özgür yükseltti ve kaleci elinden kaçırdı. İki hamlede aldı. Kaleciye yapılan hareketin faul olduğunu belirliyor hakem. Serbest atışla karşılaşma başlayacak. Aydın kaleciyle karşı karşıya pozisyonda. Samet topu yandan avuta gönderiyor. Mehmet kullandı atışı Özgür'e doğru. Hadi Özgür diyoruz. Dönen top Mesut kafalardan, Aydın uzaktan dışarıya çıkıyor ve kale atışıyla karşılaşma başlayacak. Kaleci atışını kullandı ve hakem son düdüğünü çalıyor. Merinos doksan artı kırk beş artı ikide attığı golle bir sıfır önde kapatıyor karşılaşmayı.